Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Lavanta ve Aromatik Bitki Üretimi Projesi kapsamında hazırlanan lavanta distilasyon tesis çalışmalarında sona gelindiğini söyledi.
Mahmut'ta o değirmenin arkası apartmanlar yapıldı.
Belediyeye ait üç yüz seksen dönümlük lavanta tarlası içerisinde kurulan tesiste incelemelerde bulunan Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Türkiye'nin en büyük lavanta bitkisi ve yağı üreticisi olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz dedi.
Burada elde edeceğimiz, üreteceğimiz aromatik yağları çiftçimizin ürettikleri dahil olmak üzere üretip burada pazarlayacağız. Oluşan katma değeri artırmayı ve Afşin'de bırakmayı hedeflediğimiz bir projeydi. Bakanlığımız da bize destek verdi. Finansmanı tamamen onlar sağlıyorlar. Sürdürülebilir bir proje olarak öngördükleri için desteklerini verdiler sağ olsunlar. Yakın zamanda inşallah açılışını yapacağız. Bakarsınız belki bir sürpriz olur. Sürpriz bir konuğumuz da açılışa katılır diyorum.
Afşin'de tıbbi ve aromatik bitkilerin yetiştirilmesi noktasında önemli bir yol aldıklarını belirten Güven, elde edilen ürünlerin de işlenmesini sağlayacak lavanta distilasyon tesis çalışmalarında sona gelindiğini belirterek şu ifadelere yer verdi.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı finansmanıyla yaptığımız distilasyon tesisinde sona geldik. Makine montajı bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan da bina ile ilgili son rötuşlar yapılıyor. Duvar kaplamaları yapılıyor. Burada elde edeceğimiz, üreteceğimiz aromatik yağları çiftçimizin ürettikleri dahil olmak üzere üretip burada pazarlayacağız.